Hangi sıklıkta olduğu önemli değil ama kitap okuyorsanız, okumayı seviyorsanız muhtemelen sizinle aynı sıkıntıları paylaşıyor olabiliriz. Ya da okumaya yeni başlayacaksanız zaten orada durun ki okumaya başladıktan sonra bizimle ortak sorunlarınız olmasın. Önce bu videoyu izleyin. Bu ortak sıkıntılarımıza çözüm olarak ben nasıl bir yol izliyorum bundan bahsedeceğim ve kullandığım sistemi de sizinle paylaşacağım. Peki nedir bu ortak olabilecek sorunlar? Özellikle bir miktar kitaba sahipseniz ve mütevazi bir kütüphaneniz oluşmaya başladıysa o kitapların takibi zorlaşıyor. Şu kitap var mıydı, neredeydi, buraya koymuştum ama yok gibi söylemler, isyanlar çıkmaya başlıyor. Ya da birkaç video öncesine değindiğim bir konu vardı. Okuyoruz, öğreniyoruz ama kısa bir süre sonra tüm okuyup öğrendiklerimizi unutuyoruz. Hatta unutma eğrisi teorisi okuduktan 20 dakika sonra %40'ını, 30 gün sonra ise %80'ini unuttuğumuzu gösteriyordu bize. Ya da bir başka sorun, ne kadar cömert bir insan olursanız olun, mevzu bahis kitap olduğunda cimrileşmek de kaçınılmaz olabiliyor. Ama buna rağmen bazen istisna da olsa kitapları ödünç verebiliyoruz. Peki kime verdik, ne zaman verdik, geri geldi mi? Bakın bu sorular bir kitap sever için bir panik durumuna sebep olabilir. Aslına bakarsanız bu soruları, bu sorunları daha doğrusu çoğaltmak mümkün ama özetle söylemek istediğim kitapları ve okuma işini daha düzenli ve verimli hale getirmek için bir sistem kurmamızın yararlı olabileceği. Ama bu sistemi kurarken sadece kütüphanemdeki kitap adlarını görebileceğim bir kitap listesi değil de o bahsettiğim unutma eğrisini de tersine çevirmeye yardımcı olacak çok yönlü bir sistem olmalı. Ben bana iyi gelen bir sistem hazırladım ve aslında kullandıkça da gelişmeye devam ediyor. Bu sistemde kitapların bir dijital arşivini oluşturup kitapları ve okuma durumlarımı takip etmenin yanı sıra ya okuduklarımı hiç hatırlamıyorum sorununa da çözüm olarak o not alma, tekrar etme meselelerine de dokunmuş oluyorum. Bugün bu sistemi anlatacağım. Şimdi Notion'a geçelim ve adım adım inceleyelim. Öncelikle şunu belirtmiş olayım. Bu benim yaptığım bir tasarım fakat her noktası değiştirilebiliyor ve size özel hale gelebiliyor. Ben bu şekilde bir galeri görünümü kullanıyorum ama isterseniz liste, zaman çizelgesi, takvim, pano ya da tablo görünümü de kullanabilirsiniz. Ben biraz da görselleştirmek adına galeri görünümü kullanmayı seviyorum. Bu ilk sayfa tüm kitaplar sayfası, yani kitaplığımda olan ya da şu anda olmayan ama okuduğum ya da okumak istediğim tüm kitaplar burada. Tabii bu sistemi aktif kullanmaya başladıktan sonra fırsat buldukça geriye dönüp eklemeler yapıyorum. O yüzden henüz tüm okuduklarım ya da kütüphanemdekilerin tamamı burada değil. Ama gün geçtikçe, fırsat buldukça ben de geriye dönük olarak eklemelere devam edeceğim. İlk bakışta kitap kapağını, en azından bir kısmını, kitap adını, okuduktan sonra benim değerlendirmeme göre verdiğim öznel puanı, kategorisini, yazarını ve yayın evini, kitaplığımda olup olmama durumunu, okuduğum bir kitapsa bitirdiğim tarihi ve eğer tavsiye bir kitapsa kimin tavsiye ettiğini bu ilk sayfada görüyorum.
Bu sayfa sisteme girişi yapılan tüm kitapları istediğim sırada gördüğüm sayfa ama farklı sayfalarda hazırladım. Örneğin bu sayfada şu anda aktif olarak okuduğum kitapları takip ediyorum. Bitirme tarihime göre kitapları gördüğüm bir sayfa var. Eğer bir tavsiyeyle okuduğum ya da aldığım bir kitapsa o tavsiye edilen kitapları da bir başka sayfada görüyorum. Bunun gibi sadece kütüphanemde olan kitapları gördüğüm, puana göre sıralı okuduğum kitapları gördüğüm ya da alışveriş listesi gibi okumak istediğim kitapları gördüğüm ya da son olarak kategoriye göre kitapları listelediğim bir sayfa, farklı sayfalar hazırladım. Aslında böyle sayfalara ayırmaya ihtiyaç yok. Filtre ve sıralama özelliklerini kullanarak aynı sayfa üzerinde de bu görünümleri değiştirebiliyoruz ama ben her seferinde bu ayarlamaları yapmakla uğraşmamak için böyle sayfalara böldüm. Bu şekilde kullanmak benim daha çok hoşuma gidiyor. Genel görünüm böyle. Bir de kitap sayfaları nasıl? Bir örnek üzerinden ona göz atalım. Bu sayfayı iki kısım olarak düşünebiliriz. İlk kısımda zaten ana ekranda da gördüğümüz bilgilerin girişini yaptığımız alan var. Dediğim gibi bunları ben belirleyip ekledim ama hepsi tamamen özelleştirilebiliyor. Ben başta da söylediğim gibi görselleştirmek için önce bir kapak ekliyorum. Sonra kategori, yazar, yayın evi gibi bilgileri ekliyorum. Okuduktan sonra bitiş tarihi, puan ya da okuma durumu gibi etiketlemeleri yapıyorum. Kütüphanemde olup olmama durumunu burada işaretliyorum. Bu noktada ben çok nadir ödünç kitap vermiyorum aslında. Genelde bir kitap vermek istiyorsam bir tane daha alıp hediye etmeyi tercih ediyorum ama geri almak üzere ödünç vereceksem de şu anda yok ama örnek olarak şöyle yapıyorum. Kütüphane satırında var ya da yok olmak üzere iki seçenek var. Buraya ödünç verdiğim kişiyi yazıyorum ve üçüncü bir seçenek eklemiş oluyorum. Hatta daha da katı olacaksam tarihiyle birlikte de yazabilirim. Ya da tabii ki buraya bunun için ayrı bir satır oluşturmak da mümkün. Bu sizin tercihinize, kullanım isteğinize bağlı. İleri okumalar satırındaysa bir kitabı okuduktan sonra derinleşmek için okumak, izlemek, dinlemek istediğim herhangi bir kaynak varsa ya da olduysa onların bilgisini not düşüyorum. Tavsiye eden satırını söylemiş oldum. Seri satırındaysa kitap bir seriye aitse o seri ile alakalı bilgilere giriyorum. Bu kitap sayfasının ilk kısmı aslında standart olarak kitapları organize etmek, düzenlemek için kullanılan bir bölüm. Sayfanın ikinci kısmına geçmeden önce burada bir es verip ben nasıl kitap okuyorum ona bir değinmek lazım. Daha önce birkaç videoda kitap okurken satır altlarını çizmek ve notlar alarak okumak üzerine konuşmuştuk. O an uyguladığım yöntemi paylaştığım gibi sizlerden de sizin yöntemlerinizi duymaya çalışmıştım ve sizden de bir hayli dönüş olmuştu. Şimdilerde ben altlarını çizmek ve notlar almak biçimimi biraz değiştirdim. Sayfa üzerinde herhangi bir müdahale yapmadan sadece postitlerle okumalar yapıyorum. Şöyle ki bir kitabı okumaya başlarken ilk yaptığım şey arka kapağın içine bir miktar postit yapıştırmak oluyor. Sonra okuma anında bir yeri vurgulamak istediğimde alıntılayacağım bölümün ilk satırının hemen üzerine bir postit yapıştırıyorum. Satır altlarını çizmek ya da not olarak okumaya kıyasla daha uygulanabilir bir yöntem oluyor. Çünkü diğer türlü mutlaka bir kalemle, hatta birkaç kalemle okumam ve Her zaman yazıp çizebilir durumda olmam gerekiyor. Fakat bu her zaman mümkün değil. O kısımların fotoğrafını çekip sonra müsait olunca yazıp çizerim de çok çalışmadı bende açıkçası. Eskiden bunu da yapabiliyordum ama artık çok mümkün olmuyor zaman açısından. Ama bu yöntemle kitabın arka kapağında her daim bir post-it olduğu için nerede olursam olayım, nerede okuma yapıyor olursam olayım kolayca bu işaretlemeyi yapabiliyorum. Böylece bu kitaba her döndüğümde bu kısımları kolayca bulup yeniden okuyabiliyorum. Ben bir adım öteye götürerek kitabı okuduktan ve bitirdikten sonra bu işaretlediğim kısımları Notion'daki kitap sayfasına da aktarıyorum. Bu belki böyle anlatınca zor gelebilir ama aslında çok da zor değil. Öte yandan istisnasız askeri bir nizamla yapmıyorum bu işi. Örneğin bu elimdeki kitabı bitireli biraz zaman geçti ama henüz buraya geçirmedim mesela. Aksine bu biraz da geç aktarma kısmı bence faydalı bile olabilir. Çünkü zaten bu aktarımın amaçlarından biri de bu bölümleri tekrar etmiş olmak. Çünkü unutma eğrisi teorisindeki o eğriyi terse çevirmek ve bilgiyi kalıcı hale getirmek tekrar etmekle mümkündü. Bu nedenle kitabı okuduktan kısa bir süre sonra bu aktarma işlemini yaparak tekrar etmiş de oluyorum. Tabii ki benim için sonrasında o alıntıları içerik üretirken de kullanacağım için o içeriğin hazırlanma sürecine de önden katkı sağlamış oluyor bu çalışma. Çünkü bu kitapla alakalı bir video hazırlamak istersem bu bölümler için tekrar kitaba fiziksel olarak dönmem, o bölümleri bulmam, okumam gerekir. Fakat ben bu kısmı önden hazırlamış oluyorum. Bu alıntıları aktarma kısmında iki yöntem var aslında. İkisini de göstereceğim ama Notion'a geri dönmeden önce bir başka konudan daha bahsetmek istiyorum. Yine birkaç ay önce Superpeer üzerinde yaptığım canlı yayında ve birkaç videomda bahsettiğim gibi verimli okumak için ben kitaba sorular sorarak okumaya çalışıyorum demiştim. Özellikle kitabı bitirdikten sonra cevaplamaya çalıştığım birkaç sorun var. Bu sorular da değişebilir içeriğe göre ama genel olarak aynı sorular oluyor bende. Bu kitap neden bahsediyor? Kısaca konusu, teması ne? Daha önce öğrendiklerimle bir bağlantısı var mı? Bu bilgileri nerede kullanabilirim? Bu bilgileri nasıl anlatabilirim? Kitabı bitirdikten hemen sonra bu sorulara cevap vermek için düşünmek bile bu kitabın daha kalıcı olarak zihnimde yer almasına katkı sağlıyor bence. Ve işte Notion'da hazırladığım ve kullandığım bu sayfaya bunu da dahil ettim. Şimdi ikinci kısma bakabiliriz. Kitabı bitirdikten sonra mümkünse hemen ilk fırsatta bu sorulara cevap vermeye ve Notion'daki alanlara bunları yazmaya gayret ediyorum. Sonrasında bir miktar zaman sonra ama arayı da çok fazla açmadan o post-it koyduğum alıntıları yine bu sayfaya alıyorum. Bu alma işlemini doğrudan o kısmın fotoğrafını çekerek bir görsel olarak da buraya dahil edebilirim. Bir yazı olarak da dahil edebilirim. Bu noktada eğer benim gibi bu veriyi sonradan kullanma durumunuz olmayacaksa, sadece arada bir geri dönüp baktığınızda hızlıca göz atabilmek istiyorsanız sadece fotoğrafını çekip eklemeniz de yeterli olacak. Fakat metin olarak eklemek isterseniz bir, yazabilirsiniz ki yazmak en güzel tekrar etme yöntemi olabilir. İki, taratarak metni kopyalayarak buraya yapıştırabilirsiniz. Ben bir süredir bu tarama işlemi için Microsoft Lens uygulamasını kullanıyorum ama bu işi Adobe Scan uygulaması da oldukça iyi yapıyor. Ben bu iki yöntemi de kullanıyorum. Yazmak tercihim ama zamanım olmadığı zamanlarda taratarak da metni alıyorum. Hatta taratarak almayı tercih ederseniz bu alıntıları biriktirip sonradan yapmak yerine her okuduğunuzda, her işaretlediğinizde de almayı tercih edebilirsiniz. Tekrar etme fonksiyonunu bir miktar yitirir ama zaman açısından işi daha kolay, daha yapılabilir hale getirebilir. Ve artık son haline baktığımızda tek bir sayfa üzerinden bize kitap hakkında çok fazla şey söyleyen, çok fazla detayını hatırlatan bir sayfa tasarlamış oluyoruz. Tüm bu çalışmanın daha da verimli sonuç vermesi için haftada bir yarım saat ayırarak hazırladığınız bu sayfaların birine rastgele göz atmak ve bunu rutininize eklemek de o okuduklarınızın tekrarlar sonucunda daha fazla kalıcı öğrenilmesi konusunda size katkı sağlayacaktır. Eğer henüz bir Notion'unuz yoksa açıklamalardaki bağlantı üzerinden kullanmaya başlayabilirsiniz. Ayrıca bu videoda üzerinde çalıştığımız temanın boş halini de açıklamalarda paylaşıyor olacağım. Alıp kendinize özel hale getirip kullanmaya başlayabilirsiniz. Hani hangi sıklıkta olduğu önemli değil ama kitap okuyorsanız, okumayı seviyorsanız muhtemelen sizinle aynı sıkıntıları paylaşıyor olabiliriz demiştim ya. Böylece bu videoda muhtemel ortak sorunumuza ortak bir çözüm üretmiş de olabiliriz diye umuyorum.